Evet gençler hoş geldiniz. Nereye geldiniz? Sayfa 155'e geldiniz. Ne var burada? Paralelliğin getirdiği iki tane sonuç var. Onları irdeleyeceğiz. Durum 1 şu. Durum 1'de D1 D2'ye paralel, dolayısıyla aradaki uzaklık sabit. Yani yüksekliğim aynı diyebiliyorum. Hem yeşilin hem de pembenin yüksekliği H birim. Yüksekliğim aynıysa alan neyle orantılı? Tabanla orantılı. Önceki sayfada zaten bunu vurgulamıştık. Yani hikaye şu. Yüksekliğim aynı olduğu için alanlar yine ne olmak zorunda? Tabanlarla orantılı olmak zorunda. Durum 2 alan kaydırma. Burada hikaye şu. Üçgenin değişmesi illa alanın değişeceği anlamına gelir mi? Gelmeyebilir. Eğer ki taban değişmiyorsa, yükseklik değişmiyorsa alan değişir mi? Bence değişmez. Yüksekliğim aynı, dikkat et. Tabanım aynı, ortak. Ben buradan alanın değişmediğini söyleyebiliyorum. Yani şu alan ne geliyor? H çarpı BC bölü 2. Şuradaki üçgenin alanı ne geliyor? Bu da aynı şekilde H çarpı BC bölü 2. Dolayısıyla biz burada alanın değişmediğini söyleyebiliyoruz. Burada D noktasını ya da A diyelim. A noktasını sen D1 üzerinde nereye kaydırırsan kaydır, oluşan üçgenin alanı daima ne gelecektir? İlk alana eşit gelecektir. İstiyorsan sola kaydır. Fark eden bir şey var mı? Yok. Dikkat et. Yüksekliğim H, tabanım BC. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Yani hikaye şudur. Paralel üzerindeki köşeyi, noktayı ben bu paralel üzerinde sola sağa kaydırırsam alan değişmeyecektir. Bunu birazdan sorularla zaten gene pekiştireceğiz. Arkadaşım geldim 1'e. 1'e baktığımda paralelliğim var. Paralellikten yükseklikleri aynı olan üçgenlerim var. Yükseklikler aynı olduğu için alanlar tabanlarla orantılıdır diyebiliyoruz. Buradan soru bitti diyebilirim. S3'e 3A dedim, buna 2A dedim. Burası üst taraf ne yaptı? A geldi. 3A'dan 2A'yı çıkarttım. 1A var. Alt taraf zaten 4A. Dolayısıyla sonuç 1 bölü 4 oldu. Geldim buraya. 6, 8'den alt tarafın 10 olduğunu söylemek zor değil. Alttaki üçgenin alanı belli. Nereden belli? Dik üçgenden belli. Dik kenarları çarpı yarısını alıyorsun. Alanın 24 geldiğini buluyorsun. Hikaye şu. Şuna odaklanmak lazım. Bu paralelliği niye vermiş? Bu paralelliği vermesindeki amaç alttaki üçgenle üstteki üçgenin yüksekliğinin eşitliğini gizlemek. Yüksekliğim aynı olduğu için alanlar tabanlarla orantılı. Yani ben 10'a 24 geldiğini bildiğim için 5'e 12 geldiğini söyleyebiliyorum. Hikaye bu kadardı. Geçiyoruz. Arkadaşım dikkat et, burada bir alan kaydırması var mı? Var. Hatta şöyle yapalım. Biz boyayalım bunları. Bak şimdi bir sarı üçgene dikkat. Tabanın BC. Hatta şöyle bir yükseklik çizelim. Evet, buna da ne diyelim? H diyelim. Arkadaşım tabanın BC birim. Hatta tabana da X diyelim. Tamam. Şu sarı üçgenin alanı H çarpı X bölü 2. Peki şuradaki mavi üçgenin alanı ne peki? Bu da H çarpı X bölü 2. Dolayısıyla ben burada alanların eşit geldiğini söyleyebilirim. Hatta şöyle harflendireyim. Buraya A, buraya B diyelim. Şimdi şu üçgen, sarı üçgen A artı B geldiği için şu mavi de A artı B gelmeli. B'sini kullandık. Buraya ne kaldı o zaman? A kaldı.
Şimdi birinci öncüle bakalım ifadeye. ABC'nin alanı ile DBC'nin alanı eşittir demiş. Doğru mu? Doğru. ABK'nın alanı ile, hatta şöyle yazalım mı? Şimdi bu A artı B idi. Bu da A artı B oldu. Demek ki doğru. ABK üçgene bakıyorum. Şuradaki sarıya. Burası A birim kare. DKC'ye bakıyorum. DKC de A birim kare. A'ya A'dan bu da eşit geldi. Bu da daima doğru. Şuna dikkat. Şunu söyleyebilir miyiz? Adana, Denizli, Kayseri üçgeni şura. Ben bu üçgenin alanının daima BKC'ye eşit geldiğini söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Çünkü sağlamadığı durumlar olacaktır. Mesela sen D noktasını kaydır şu tarafa, değil mi? Mesela şuradaki büyük alan alttaki küçüğe eşit olmayacaktır. Buna daima doğrudur demek doğru olmaz. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu ifade edeceğiz. Buradan 1 ve 2 daima doğru gelmiş olacak. Geldim örnek 4'e, yine bir paralellik var mı? Var. Hatta paralelliği şöyle göstereyim ki neyi nereye kaydırmamız gerekiyor daha net bir şekilde görelim. Şöyle bir paralelimiz var. Arkadaşım benden bu üçgenin alan isteniyor. Ben şurayı taban kabul edeceğim. Dikkat et. Ve şuradaki D noktasını hop şöyle C'ye kaydıracağım. Şimdi ben D noktasını C'ye kaydırdığımda, tamam, şu üçgenin alanının aslında ilk üçgenin alanına eşit geldiğini olduğunu yakalayabilirim. Şimdi dikkat et. Benden istenen pembe üçgenin alanı neydi? Şöyle bir de yükseklik çizeyim. Tamam. Şuna da H demek istiyorum. Arkadaşım dikkat et. Şuradaki pembe üçgenin alanı H çarpı AE bölü 2 idi. Tamam. Benim oluşturduğum mavinin alanı ne peki? Mavinin alanı yine yükseklik çarpı taban bölü 2'den H çarpı AE bölü 2. Dolayısıyla ben mavi ile pembenin alanı eşit geldiğini söyleyebiliyorum. Şimdi maviye dikkat et. Ben mavi üçgene baktığımda tabanın 5 birim, bu tabana ait yüksekliğine dışarıdan 6 birim geldiğini söyleyebilirim. 6 çarpı 5 bölü 2'den kaç geldi? 15. Bu mavi 15 geliyorsa pembe de kaç gelecektir? 15 gelecektir. Cevap 15. Sayfa kaçı bitirdik? 155'i mi bitirdik? 155 bitti. 156'da görüşürüz.